Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni aldığım Bakugan Bakugan'ı açıyoruz. Burada özellikleri yazıyor. Arkasında boyu, canı, saldırısı falan yazıyor. Çık- içinden çıkacak karakter de bu. İlk önce şöyle açıyoruz. Biz kutumuzu açtık. Şimdi içinden çıkan figürü bakacağız. İkisi çıktı. Bu neden açıldı? <laughs> Yanlış yaptım. Topumuz burada. Burada da kartı var. Kartımızı açalım. Kartlarımız böyle. Birinci kartımız şöyle açılıyor. İçinden çıkan figür böyle. Kart, çıkan kart da böyle. Burada da Roblox'la alakalı yazıyor. Figürümüz böyle. Ben beğendim. Almak isteyenler varsa alabilir. on üzerinden altı ver, puan verdim. Siz de almak isterseniz deneyebilirsiniz.